Türkiye Cumhuriyeti hangi yılda ilan edilmiştir? A. 1919, B. 1920, C. 1923, D. 1925.
23. 1923.
Doğru cevap. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk başbakanı kimdir? A. Fevzi Çakmak, B. İsmet İnönü, C. Celal Bayar, D. Rauf Orbay.
İsmet değil. İsmet İnönü.
Doğru bildiniz. Türkiye'nin en uzun nehri hangisidir? A. Fırat, B. Kızılırmak, C. Sakarya, D. Dicle.
Fırat Nehri. Dicle.
Kızılırmak olacaktı. Nutuk adlı eser kime aittir? İsmet İnönü, Rauf Orbay, Mustafa Kemal Atatürk, Kazım Karabekir.
A diyorum. İsmet İnönü.
Bursa olabilir mi?
Mustafa Kemal Atatürk olacaktı.
Bursa
Aman aman aman. Aman aman.
Türkiye'nin en yüksek dağı hangisidir? A. Erciyes, B. Süphan, C. Ağrı Dağı, D. Kaçkar Dağı.
Ağrı Dağı.
Ya da
Doğru cevap, doğru bildiniz. Teşekkür ederiz, çok sağ olun.